Bu ülkede kürtaj 1983'ten beri yasal. Bu ülkede kadınların birinci basamak sağlık hizmetlerinde doğum kontrol yöntemlerine hiç para vermeden ulaşma hakkı var. Ama
Her kürtaj bir Uludere'dir diyorum.
Başbakan kürtaja cinayet dedikten sonra yasalarda var olan haklarımız fiili olarak elimizden alınıyor. Hükümet fiili olarak üreme sağlığı hizmetlerine erişimi engelliyor. Kadınların doğum kontrolüne ve kürtaj hizmetlerine daha kolay ulaşabildikleri sağlık ocakları kapatıldı. Ana çocuk sağlığı merkezleri azaltıldı. Doğum kontrol yöntemlerine erişim sınırlandırıldı. Bugün birçok kadın prezervatif kalmadı, doğum kontrol hapları haftaya gelecek gibi nedenlerle aile sağlığı merkezlerinden eli boş geri gönderiliyor. Doğum kontrol ilaç ve yöntemleri gerçek ihtiyacı karşılamayacak şekilde azaltılmış durumda. Kamu hastanelerine giden kadınlara kürtaj yasaklandı deniliyor. Evli ya da değil tüm kadınlardan eş rızası istiyoruz denilerek yasadaki hakkımız engelleniyor. İsteğe bağlı kürtaj tıbbi işlemden sayılmıyor. SGK kapsamına bile alınmıyor. Tecavüz durumlarında ve tıbbi nedenlerle bile kürtaj için 3 doktorun onayı isteniyor. Önce yasaklandı haberiyle güne başlıyor, sonra tamam tıbbi işlem listesine aldık anlamına gelecek uygulamalarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama kürtaj olacak hastane yok. Tartıştığınız bizim yaşam ve karar hakkımız. Yasalarla kürtajı kısıtlamak kadınların ölümüne neden olur. Kamu hastanelerinde kürtaj yaptıramayan kadınlar merdiven altı ve sağlıksız ortamlarda kürtaj yaptırmak zorunda kalır. Biz yaşam hakkımıza, bedenlerimiz üzerinde karar verme hakkımıza sahip çıkıyoruz. Kürtaj yasakçılarına oy vermiyoruz. Unutmayın, her kürtaj kararı devletin karşılamadığı doğum kontrol hizmetinin sonucudur. Doğum kontrol yöntemlerinin tamamı sosyal güvenlik kapsamına alınmalı. Bütün sağlık kuruluşlarında doğum kontrol hizmeti ve kürtaj hizmeti veren birimler oluşturulmalı. Her kadın duygusal, fiziksel travma yaşamadan nitelikli, sağlıklı koşullarda ücretsiz kürtaj olabilmeli. Kadınları doğurmaya zorlamak için yapılan baskılara, gebelik testiyle kadınları izlemeye, mahremiyet ihlallerine son verilmeli. Kürtaj yasağı nedeniyle ölecek kadınların yasını tutmamak için bugünden haykırıyoruz. Kürtaj yasakçılarına oy yok. Bedenimiz bizim, kararımız bizim, hayatımız bizim.